Tabi Ankara'da yaşanan bir cinayete gidiyoruz. TÜVTÜRK Muayene İstasyonu'nda polis memuru Melih Okan Keskin'in hayatını kaybettiği olayın görüntüleri ortaya çıktı.
Evet ya. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Şöyle, işin birinci tarafı TÜVTÜRK iyice Ali Kıran Başkesen oldu. Söyleyeyim yani. Her araç sahibi gibi bizim de yolumuz muayene istasyonuna düşüyor. Adamlar deli gibi para kazanıyorlar. Birkaç dakika içerisinde. Müşteri memnuniyeti sıfır. Dünya kadar para ödüyorsun. Tamam. Ne bir oturacak yeri var adam gibi, ne bir içilecek suyu var. Randevu alıp gidiyorsun. Ama randevu saatinde çıkabilecek misin? O bile belli değil. Arabana gelebilecek herhangi bir hasarda hiçbir şekilde inisiyatif almıyorlar. Arabanı teslim ederken yüzüne bakmıyorlar. Arabanı alırken yüzüne bakmıyorlar. Böyle şey gibi bir yer burası böyle. Üst mahkeme gibi bir yer. Temyiz de edemiyorsun. Bugün git yarın gel diyor falan. En son Zonguldak'taki bir istasyonda milletin çürük arabalarını geçirmişler muayeneden. Şimdi yargılanıyorlar falan. Bu TÜVTÜRK'e genel olarak bir çeki düzen verilmesi gerekiyor. Yani buna şu da dahil. Kredi kartına fark alıyorlar. Bugün şurada işte İstanbul'da sakız satan bir tane büfe bu farkı alsa dünya soruşturmaya, dünya cezaya, TÜVTÜRK buna aleni aleni yapıyor yani. Tamam. TÜVTÜRK'ün şu, ben buraların kralıyım, kimse benden hesap soramaz tutumunun bir kere bir çeki düzen verilmesi gerekiyor bence yani. Diğer taraftan yaptıkları açıklama bir fecaat. Tamam. O bizim işte eski çalışanımızdı, üzücü bir hadise. Ne üzücü hadisesi ya? Bugün bizim göz bebeğimiz, polislerimizden birisi sizin işletmenizde edildi. Tamam. Sizin herkesten önce utanmanız, herkesten önce biraz arlanmanız gerekiyor. Nesiniz siz ya? Ya bu arkadaşlar kendisini bir şey falan zannediyorlar böyle yani. Bu arada TÜVTÜRK'te işini halledebilen de hallediyor yani. Hiç araç götürmeden muayeneden geçirenler şunlar bunlar yani. Artık bu işle ilgilenen hangi bakanlık, hangi işte ne bileyim il müdürlüğü neyse artık bence bir neşter vurmanın zamanı geldi. Diğer taraf ya kusura bakmayın da bizim polislerimiz de artık Şamaroğlan'ı değil yani. Geçen bir kovalama yaşanıyor. Trafik polisi bir arabayı kovalıyor. Araba durmuyor. Makas ata ata ilerliyor. İçinde terörist mi var? Canlı bomba mı var? Ne bileyim bir ajan mı var? Türkiye'ye ait ne bileyim bir tarihi eser vardı onu mu kaçırıyor? Bilmiyorsun yani. Anons yapıyorsun, siren çalıyorsun. Adam aralardan derelerden kaçıyor. Bir yerde polis kıstırıyor. Tamam. Tam durduracak bir daha hareket ediyor. Artık yani izini kaybettirecek. Polislerimiz de olması gerekeni yapıyor ve ateş açıyor. O polisimiz yargılanıyor şimdi yani. Niye? Niye o zaman biz bu insanlara silah veriyoruz? Ben de ateş açsam ben de yargılanacağım. Polisin benden farkı ne? Polisin benden farkı şu. O araba içindeki bombayla, o araba içindeki teröristle beraber bana gelemesin diye o silahı kullanması gerekiyor. Niye yargılanıyor yani? Şimdi bu diğer taraf. TÜVTÜRK'te yaşanan şey cinayettir efendim. Ve kimse bu cinayetin altından öyle günlük açıklamalarla kalkamaz. Polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ama bu ara böyle polise vurmak moda oldu yani. Tamam mı? Moda oldu. Ben bunu kabul etmiyorum. Geçen de Marmaris Belediye Başkanı. Neydi onun adı? Acar. Acar Ünlü. Polisimize hakaret ediyor. Kim olarak? Yani kimsin? Yani kim olursan ol edemezsin de her seferinde sel basan hareketlere bak. Daha doğru dürüst altyapısını yapamamış, doğal güzelliği sayesinde turist çeken Ama turistlere sapkınlığın kol gezdiği bir ilçenin belediye başkanısın sen, yaptığın hareketlere bak ya. Şu rezalete bak, kepazeliğe bak. Ne var karşında, Yunan askeri mi var ya? Yunan olsa böyle yapmıyorlar tabii yani. Sirtaki oynuyorlar onlar biliyorsun yani. Bu kadar ileri gidiyor. Polise hakaret, tehdit, vuruyor, yumruk atıyor. Aldığı ceza ne? 7000 küsür lira. Acar Bey'in muhtemelen öğlen yemeği parası falan yani. Nasıl olacak şimdi? Hı? Yani belediye başkanı diye, CHP'li diye nasıl bir dokunulmazlığı var? Bu mudur yani? Biz kolay unutuyoruz. Bizim Rabbim nur içinde yatırsın. Binlerce polis şehidimiz var. Tamam. En yakın tarihten aklımıza kalan trafik polisimiz Fethi Sekin. İzmir'de hatırlıyorsun değil mi o olayı? Teröristlere ateş açtı. Canı pahasına şehit oldu. Şöyle düşünelim. Rahmetli Fethi abi bütün bu olayları gördü. Ya başım belaya girmesin diye ateş açmadı. Veya teröristlere ateş açtı. O sırada yanlışlıkla bir başkası isabet aldı. Tamam. Veya teröristlerin zorla arabayı kullandırdığı bir sivil vardı. O da zarar gördü. Fethi abi bugün yargılanıyordu demek. Ya da Fethi abi şu az önceki kalkanlı polislerin arasındaydı. Tam bizim bugün kahramanımız diyoruz da o da sonuçta şehit olana dek bu polis kardeşlerimiz, abilerimiz gibi görevinin başındaydı. Karşısında 3-5 bin oy aldığı için kendisini dokunulmaz, kendisini bölgenin ilahı zanneden birisi tarafından annesi, sülalesi, evladı bırakılmadan küfrediliyor, hakaret ediliyor, tehdit ediliyor ve darp ediliyor. Cezası ne? 7 bin lira. E tamam, ben de gideyim aynısını Acar Bey'e yapayım şimdi. Ben de 7 bin liraya ödeyeceksem tamam. Polis ne yapsın? Sövene ceza yok. Polis silahını kullanınca polise ceza var falan. Nereye gidecek bu işin sonu? Acar Bey'in nasıl bir alameti farikası var ki bu kadar ucuz yırtabiliyor yani? Ben bu mahkemenin kararına kocaman bir soru işareti bırakıyorum. Ve kamu adına, Türk milleti adına karar verir ya mahkemelerimiz. Ha, saygı duyuyorum yani karara. Hani hukuki yönden bir şey diyecek değilim, işin profesyoneli değilim. Ama bütün bu toplumsal kamu vicdanının bir parçası olarak benim vicdanım rahat değil. Onun da şerhine düşmek benim en tabii hakkım yani. Evet.
Taha Bey, Darülaceze Başkan Danışmanlığı'na atanan Ekim Barış Şah'a şimdi geliyoruz.
Evet.
Kendisi daha önce şehitlerimize hakaret ettiği, pkk bağlantıları dolayısıyla çalıştığı üniversiteden uzaklaştırıldığı ve LGBT destekçisi olduğu tespit edildi Taha Bey.
Evet. Bu haber beni ekstra üzdü. Çünkü ben Darülaceze'nin çatısı altında bir dönem bulundum. Oranın da kampanyasını yürütmüştüm. Cumhurbaşkanlığı himayesindeki Hepimizin Evi Darülaceze projesini yürütmüştüm. Oradaki o samimi ortamı bildiğim için ekstra üzüldüm. Çünkü orası, Abdülhamit Han'ın orası bize mirası yani. Öyle bir kurumun çatısının altına böyle bir kişi nasıl girebilmiş? Bu bende çok büyük soru işaretleri doğurdu. Tamam. Bu bence kabul edilebilir bir hata değil yani. Çünkü bizim maalesef kurumlarımız böyle arkadaşlarla doluyor sürekli ve ben bunu anlamakta çok zorlanıyorum. Adamın hiçbir bu anlamda aidiyet bilinci yok. Hiçbir kurumsal şeyi yok ama adam bir şekilde giriyor yani. Bizim mahallenin çocukları ama kapıda bekliyor. Bu işin kurumu ilgilendiren tarafı. Diğer tarafı Ya sen ne utanmaz bir insansın ki. Sen ne kadar şahsiyetsiz bir insansın ki. Hakaret anlamında kullanmıyorum bunu. Bu bir test. Sen hakaret ettiğin insanların hakim olduğu bir kuruma gidip maaş alıyorsun. Ha? Ha şu da var. Bak şu notu düşeyim hakkaniyet adına. Belki tövbe etmiş. Belki o günden farklı düşünüyordur. Belki efendime söyleyeyim doğru olanı görmüş. Bu da bir ihtimal. Böyle varsa bütün sözlerimi de geri alırım yani. Ama çok üzüldüm. Çok üzüldüm yani. Evet. Evet. Gelelim halı süpürgesi ve çöp konteyneri bağışlarına diyorsun.
Evet abi.
455 bin konut neymiş ki? Hey gidi mi hey? Ya şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi farklı bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlamak için bizim galiba kapasitemiz mi yetmiyor artık bilmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi deprem bölgesine konteyner göndermiş. Bir tane minibüs göndermiş. Bir de cami halısı temizleme fırfırı göndermiş. Müthiş yatırım gerçek. Biliyorsun bunlar zamanında Bayırbucak Türkmenlerinde de <laughs> nutuk <laughs> göndermişler. Nutuk göndermişti Cumhuriyet Halk Partisi. Çok kreatifler, müthişler. Biz galiba anlayamıyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu vizyonu, şeyi. Ama kitle memnun. Geçen bir tane video var. İzmir'de 100 metre susuz yolda gitmeye çalışıyorum diye henüz başarılı olamamışlar. Demek ki bu politikalar işe yarıyor ki İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da, Adana'da, efendime söyleyeyim İzmir'de zaten, Balıkesir'de, Bursa'da başarılı olabiliyorlar. Vallahi efendim siz de yıkılmış, perişan olmuş şehrinizde çöp konteyneri istiyorsanız vizyon burada. Siz de İzmir Büyükşehir Belediyesi deprem bölgesine lise yapımına başlamış. 4 katlı lisenin ikinci katına gelebilmişler 3 yılda. Ama 455 bin konutun bitmesinin hiçbir önemi yok tabii tüm bu süre içerisinde. Bursa Büyükşehir Belediyesi AK Parti döneminde Hatay'da temelini attığı Ulu Camii'nin üzerinde yerler esiyor. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine geçtiği günden bu yana. Ya ben işin şakası bir yana hayretle karşılıyorum. Bu tarz, evet bu listeden bahsediyordum. Ama millet de bunu not ediyor yani. Günün sonunda Recep Tayyip Erdoğan ben evi parayla vereceğim diyor. Kılıçdaroğlu hayır ben bedava vereceğim diyor. İçini de eşyayla donatacağım diyor. Günün sonunda kazanan Erdoğan oluyor. Çünkü Elazığ'da, çünkü İzmir'de, çünkü Kastamonu'da, Bozkurt'ta bütün o afetlerin yaşandığı Giresun'da, Rize'de bu işleri tık yapan kişi Recep Tayyip Erdoğan yani. Bunu da değiştiremiyorsun. Bu halı temizleme fırçasıyla değişmiyor. Bu çöp konteyneriyle değişmiyor yani. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten insan rezil olacağını bile bile böyle bir topana da niye girer anlamış değilim.